Manşete hoş geldiniz. Gerçek gündem bu. Üreticilerin yaşadığı sıkıntılar, ekonomik sorunlar günden güne katlanarak artıyor. Fotoğraf Niğde'den, patates diyarı. Patates fiyatları dibi görmüş ve Nevşehir'de üretici alım fiyatlarına tepki göstermek için eylem kararı almış. Sadece bu değil, günlerdir anlatıyorum. Son kullanma tarihine bir iki gün kalmış tavuk eti ya da çürümekte olan muzlar manavlarda satılıyor. Olgun ürün adı altında. Gıda enflasyonunda Arjantin, Güney Sudan ve Zimbabwe'nin ardından dünya dördüncüsü Türkiye. Bursa'da ürünü satamayan çiftçi otuz ton domatesi iş makinesiyle yere döktü. Konyalı karpuz üreticisi elli dönümlük tarladan bir tane karpuz satamadım diye isyan ediyor. beş yüz bin T L zararım var. Ürünü satamayan çiftçi tarlasını toplamadan sürüyor çünkü toplama maliyeti daha yüksek. Peki manava gittiğinizde, manava gittiğinizde de bu ürünler ya fahiş fiyatla satılıyor ya da olgun ürün adı altında günü geçmiş veya çürümeye yüz tutmuş ürünler biraz daha uygun fiyatla tüketicisiyle buluşuyor veya buluşturulmaya çalışılıyor. Gerçek gündem bu. Yani üreticinin ürününü son kullanıcıyla, son tüketiciyle neyse buluşturamayan bir ülke maalesef. Kendi kendine yeten ülkeden en azından tarım anlamında yetmişli yıllarda yerli malı yurdun malı haftası vardı, haftaları vardı. O günden bugüne gelinen nokta. Çiftçiler isyanda manşetiyle çıkmış Yeni Özgür Politika gazetesi. Budur gerçek gündem. Manşet budur. Bu olmalıdır. Kendi ürettiği şaraba on bir kat fazla ödedi. Yeni Pencere'nin manşetiydi bugün. Şarap üreticisi Selim Zafer elli al, elli altı eşiyle birlikte bir restorana gidiyor. Yemeğin yanında kendi ürettiği şarabı sipariş ediyor. Yemeğin sonunda hesabı istiyor. Hesap dökümüne bakıyor ve kendi şaraplarının restorandaki fiyatını görünce şoke oluyor. Hesap ekstresinde kendi ürettiği şarap, içtiği şarap üç bin üç yüz T L olarak yazılmış. Halbuki kendisi o şarabı iki yüz altmış liraya satmış o restorana. Böyle bir şey görmedim diyor. Yüksek enflasyon fiyatlama davranışlarını çok bozdu, onu anladık. Ancak bir şişe şaraba alış maliyetinin üzerine on bir on iki kat eklemek dünyanın hiçbir yerinde görülmüş şey değil. Adam yerinde kendi şarabıyla test etmiş restoranı. iki yüz altmış T L'ye sattığı şarabı restoran kendisine üç bin üç yüz lira olarak fatura ediyor. Ekstraya bakar mısınız?
Uğur Gürses yazmış. İki örnek getireceğim Türkiye'den. Vefat etmiş bir yakınınız üzerine kayıtlı sabit telefon hattını iptal ettirmek için Türk Telekom'a mail attığınızda mirasçı belgesini de ekleyerek hat sahibinin üzerine kayıtlı mailden gelmediği için başvurunuzu kabul etmiyorlar. Bir başkası Bülent Mumay yazmış. Uzunca bir tweet zinciri. İstanbul'un göbeğinde tam on beş saattir elektriksiziz. Ağustos sıcağında dolaptaki her şeyi çöpe atmak zorunda kaldık diyor ve devam ediyor. Ülkenin normale döndüğünün iki kriteri nedir biliyor musunuz? Bir, bu tür hizmetlere hemen her şeye elektrik, su, gaz, telefon, internet, aklınıza gelebilen her türlü abonelik, Netflix aboneliği, aklınıza gelen her türlü böyle aboneliği online olarak yapıyor olabilmeniz ve online olarak birkaç saniye içerisinde gerekçe belirtmeksizin, gerekçe, gerek de yok zaten, iptal etmeniz. Ülkenin normale döndüğünün karinesidir. İki, ülkenin normale döndüğünün karinesi gene elektriğin, suyun, gazın, internetin kesilmemesidir. Değil on beş saat, bir saatliğine dahi, bir dakikalığına dahi kesilmemesidir. Yazıyorlar, ondan sonra durumu çözmeye çalışıyorlar. Neymiş efendim? İşte bir ekipler geldi, çalışıyor, yolu kazmışlar, ondan sonra düzelecek. Yeni Yaşam'ın manşeti. Kaç kara para aklayanlar, katiller, mafyacılar, yağmacılar, tecavüzcüler dışarıda, anneler tutsak. Anneler tutsak, Polatlar serbest manşeti. İşte bir anne, yüzde altmış bir engelli, seksen iki yaşındaki Makbule Özel, soldaki. Cezaevindeki kızına para gönderdiği için evinden sedyeyle çıkartıldıktan sonra tutuklanan yetmiş beş yaşındaki Hatice Yıldız. Van T tipi cezaevinde tutulan yetmiş altı yaşındaki ağır hasta tutsak Hanife Arslan ve daha nicesi. Hepsi fotoğraflarıyla. Öbür tarafta da cezaevinden tahliye olan mafya babalarıyla sağ alt köşede Devlet Bahçeli'nin karesi, e, paylaşımları makamından. Şunu unutmayın, suçu açığa çıkarmak suç olarak kabul ediliyorsa suçlular tarafından yönetiliyorsunuz demektir. Edward, Edward Snowden söylemiş bunu ki Amerika'daki bir takipten, yargılama veya soruşturma sürecinin ardından Avustralya'dan yanılmıyorsam Rusya'ya gelmiş ve şu anda Rusya'da bir yerde saklanıyor. Fakat laf güzel, laf doğru. Suçu açığa çıkarmak suç olarak kabul ediliyorsa suçlular tarafından yönetiliyorsunuz demektir. O arada suçu açığa çıkarmak demişken son günlerde özellikle Cihat Yaycı'nın bir videosu dolaşımda ve Cihat Yaycı Yaptığı açıklamalarda demişti ki işte Trabzon'da bulunan Sümela Manastırı'nda yapılması planlanan on birinci Ortodoks ayinini iptal edilmesi için çalışacağım. İşte efendim biz buradayız, bu ayini yaptırmayacağız. Sümela'nın önünde nöbet tutacağız. Tüm vatansever Trabzonluları bekliyoruz. Bununla ilgili birkaç şey söyleyeceğim ama ondan önce bu vatandaşı bir dinleyelim bir dakika. Sonra üzerine diyeceklerim var.
Trabzon halkı Türkiye'nin omurgasıdır. Daha önce Trabzon halkı bu tür ayin kisvesindeki bu tür propagandalara müsaade etmemişti. Ama ne olduysa oldu, bir değişim oldu. Anlaşılmaz bir değişim oldu. Çocuklarımıza, gençlerimize Yunanistan burs veriyor. Onları Pontusçulukla zehirliyor. Biz bunların hepsine çok ama çok dikkat etmek durumundayız. Çok dikkat etmek durumundayız. Şimdi e,
Sümela'da ertelenen ayin kısıtlı katılımla yapıldı. Gazete Duvar'dan e, okuyacağım haberi altmış bir saat nokta com'dan geliyor görüntüler. Meryem Ana'nın göğe yükseliş günü ayini on birinci kez gerçekleştirildi. Yani on birinci kez bu ayin gerçekleştirilirken bir tepki var. onuncu dokuzuncu kez gerçekleştirilirken bir tepki yok. İşin bir de öyle bir yanı var. Fatih Saygın imzalı haber. dördüncü yüzyılda inşa edilen Ortodoks Hristiyanlarınca kutsal kabul edilen Sümela Manastırı. Her yıl on beş Ağustos'ta gerçekleştiriliyor ayin. Ee, Türk Ocakları, işte Cihat Yaycı gibi gruplar, M H P'liler, İyi Partililer falan e, toplanıp bunun e, buna karşı tepki göstermişlerdi. yirmi üç Ağustos'ta ertelendi. on beş Ağustos olarak planlanmıştı. yirmi üç Ağustos'ta ertelendi ve sınırlandırılmış bir katılımla yapılıyor anket. Şey, ayin. Valiliğin gazetecilere dahi kısıtlama uyguladığı gelen haberler arasında on sekiz kişiyle e, sınırlı tutuluyor. E, ve basın mensuplarının büyük çoğunluğu akredite olamayarak ayine katılamıyorlar. Çoğunluğu Yunanistan olmak üzere Gürcistan, Rusya, İstanbul'dan gelen yaklaşık seksen Ortodoks Hristiyan ayine katılıyor. İşte Gelibolu Metropolitine bağlı Patrik Stefanos Dinitis yönetiyor. Daha önce Sümela'daki ayinleri yöneten Fener Rum Patriği Bartolomeo da e, ritüeli yönetmeye, bu son ritüeli yönetmeye katılamamasının ayinin ertelenmesine tepki olduğu öne sürülüyor filan. Evet. Şimdi böyle yani işin bir, bir iki boyutu var. Yani bir avuç insanın kendi dini ritüellerini yapmaları, uygulamaları daha önce yapılmış defalarca bu defa bir engel koymaya çalışıyor. Nedir yani? Bir işgal mi var? Ele mi geçirdiler? Ne yaptılar? Bir avuç insan dinini yaşatmaya çalışıyor. Zaten böyle bir şey olmadığı bütün Türkiye'nin de malumu. Yani azaltıla azaltıla, eksiltile eksiltile bilmem bir, bir avuç kalmış insanlar. Yani Ermeni azınlık, Rum azınlık, Ortodoks azınlık neyse. Çok az. Sayıları binlerle. Fakat mesele bu değil. Mesele bunun üzerinden halkı kin ve düşmanlığa tahrik. Ve bunu Trabzon'da yapıyorlar. Ve bunu Trabzon'da Cihat Yaycı yapıyor. Eski bir asker. Bunu daha önce Rahip Santoro için yaptılar ve gitti birileri Rahip Santoro'yu öldürdü. Ve daha sonra da o kişi on on bir sene sonra serbest kaldı. Bunu aynı şekilde Hrant Dink'e yaptılar, düşmanlaştırdılar Ermenileri. Ve orada yetişen bir genç gene gitti, Ogün Samast, Hrant Dink'i vurdu. Ve o da on altı on yedi yıl sonra serbest bırakıldı. Ve aynı şeyi Trabzon'da bir kere daha yapıyorlar. O gün yapanlar da belliydi. iki binli yıllardan itibaren, itibaren. Şimdi bugün de aynı şeyi bir biçimde tekrar ediyorlar. Ve gözümüzün içine bakarak yapıyorlar bunu. Daha önce Rahip Santoro'da, Hrant Dink'te ne olmuşsa şimdi aynı şey Sümela'da bir kere daha sahneye konuluyor. Ve bunun bu şekilde altını çizen yok. Sosyal ağlara bakın, Cihat Yaycı'ya büyük bir tepki var ama hiç kimse Rahip Santoro'yu veya Hrant Dink'i ve Trabzon menşeli katilleri hatırlatmıyor. Bunun hatırlatılması lazım. Bunun konuşulması lazım. Maalesef. O arada siyaset gündemiyle devam edelim. Adalet Bakanı yeni anayasa çalışmalarından dem vurmuş ve muhalefetin de bu konuda katılımını bekliyor. Diyor ki işte önümüzdeki dönem Türkiye'nin ikinci yüzyılında tamamen vesayetçi ruhtan arındırılmış bir anayasa hedefliyoruz. Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı. Bu milletimize olan borcumuzdur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partilerimizin uzlaşmasıyla gerçekleştirilmesini umuyoruz. Şimdi meşruluk, meşruluğu kalmamış bir rejim, meşruiyeti kalmamış bir parlamento, e, yani herhangi bir şeysi yok, iradesi yok. Yani kanun yapma gücü yok. Olan, yürüyen şeyleri değiştirme gücü yok. Ve bunu kimse tartışmıyor. Ve emin olun Eylül'den itibaren, hatta belki Ekim'de meclisin açılmasıyla beraber A K P anayasa tartışmasını açacak ve mevcut muhalefet bunu tartışmaya başlayacak. Konuşmaya başlayacak. Anayasa yapalım ama şöyle yapalım. Anayasa yapalım ama böyle yapalım. Değiştirilemez, değiştirilmesi teklif bile edilemez ilk dört madde filan. Bunun üzerinde bir şey yürüyecek. O arada saraydan Mehmet Uçumlar, şunlar bunlar devreye girecek. Bunun da mevcut gündemi, yani Domates, patates gündemini ertelemeye, halkın alım gücünün düşmesi, hayat pahalılığının dayanılmaz ağırlığı altında inim inim inleyen milletin sesinin kısılması hedefleniyor veya duyurulmaması hedefleniyor. Mesele bu. Yeni anayasayla geçecek, emin olun Eylül, Ekim bununla geçecek. Meşruluğu kalmamış rejimi, yönetimi kimse tartışmıyor nedense. Sadece iktidar sorunu değil, rejim sorunu var yani. Cumhurbaşkanı kendisi bile ummadığı yetkilerle, beklemediği yetkilerle ülkeyi yönetiyor. Astı astık, kestiği kestik. Koza Altın on iki şirketin birden patronu oldu bir anda, bir kararnameyle. İstediğini istediği yere atıyor. Rejimi doğrudan karşısına almayan bir muhalefet var. Ve halkın itirazlarını, öfkesini örgütlemeyen bir muhalefet var. Ve sandık istemeyen, erken seçim istemeyen bir muhalefet var. Biz iktidara gelirsek şöyle yapacağız, böyle. İktidara gelirse ne yapacağını açıklamayan bir muhalefet var. Madde madde söylemesi lazım, anlatması lazım. Maalesef bunların hiçbiri olmuyor. O arada A K P'de bir kulis var. Nuray Babacan mühim bir kulise imza atmış. Yani bugüne kadar tamamen kendi avanelerini ve besleyen, büyüten, makam mevki dağıtan, avanta dağıtan iktidar bir noktadan sonra artık bunu yapamaz hale geliyor. Onu da gösteriyor. Diyor ki Nuray Babacan, A K P'de sıfır, sıfır motivasyon, gidecek cenaze de mi yok başlıklı yazısında. Meclisin tatile girmesiyle siyasetin seçim bölgelerine taşınması vatandaşın sorunlarına kulak kabartılması beklenir. En azından eskiden böyle yapılırdı. Ancak son dönemde maalesef bu bağ koptu. Özellikle iktidar partisinde motivasyon eksikliğiyle ilgili anlatılanlar oldukça ilginç. Milletvekilleri kendilerine program yapmayan il yönetimlerinden, il yönetimleri seçim başarısız, başarısızlığının tüm faturasının kendilerine kesilmesinden şikayetçi. Daha da önemlisi diyor, illerin milletvekilleri birbiriyle kavgalı. Hatta bir anekdottan aktarmış. Çekişmenin nedeni kongre sürecinde görevden alınan il yönetimleri ve yerlerine vekaleten kimin atanacağı sorunu. İller birer birer tasfiye ediliyor. Önümüzdeki yıl yapılması planlanan kongre öncesinde bir nevi kayyum atanıyor. Kongre süreci bu geçici yönetimlerle tamamlanacak. Yerel seçim başarısızlığının ardından el çektirilen illerin sayısı ise yirmiyi geçti diyor. Teşkilat Başkanı, yani partiyi kongreye götürecek yeni il yönetimlerine gelince diyor, milletvekillerinin konsensüsü de söz konusu değil. Teşkilat Başkanı elinde birkaç isimle saraya gidiyor. Bu isimler içerisinden Erdoğan'ın uygun gördüğü isim atanıyor ve tepeden yapılan bu atamalar bu kafayla giderse kepenk kapatırız. İller bu atamalar yüzünden kaynıyor yorumlarına neden oluyor diyor. Enteresan.
Cenaze meselesine gelince, hala eski alışkanlıkla meclis tatile girince seçim bölgelerinde çalışmaya gitme planı yapan milletvekillerinin hayal kırıklığına uğradığı anlatılıyor. Bir milletvekili il yönetimini aradım. Hafta sonu ilde olacağım. Ne program yapacağız diye sordum. Bir program yok. Burada kimse yok yanıtı aldım. Düğün ya da cenaze de mi yok dedim. Tam bir başıboşluk var diye sitem ediyor. Anlaşılan diyor Nuray Babacan bağlarken metal yorgunluğu her yerde yaşanıyor. Görevden alınmayı bekleyen bu yönetimler program yapmaya hevesli değiller. Bir diğer konu da M H P ile ilgili bir konu. Bu konuda da T R yedi yirmi dörtte son derece kayda değer bir analiz kaleme alınmış. Ahmet Karabay imzasıyla. M H P şartların olgunlaşmasını bekliyor. Bu analizde M H P'de üst düzey görevler yapmış, halen partinin çatısı altında bulunan bir dostum aşağıda anlatacağım bilgileri paylaştı diyor. Enteresan. A K P'nin iki bin ikide iktidara geldiğinde kendi kadrosu bulunmadığını ve Gülen cemaati kadrolarından yararlandığına vurgu yapıyor bu M H P'li üst düzey isim. iki bin on üçe gelindiğinde Erdoğan artık kendi kadrolarını yerle yetiştirdiklerine inanıyordu diyor. Erdoğan'ın inancı. Ve daha sonra A K P'li kadroların yetiştiğini ve farklı bakanlıklarda görev yaptığını hatırlatıyor ve devamla A K P kadroları elbette bütün bakanlıklarda var ancak ağırlıklı olarak onlar sadece Sağlık Bakanlığı'nda ve Diyanet Camiası'nda etkinler, bir miktarda Milli Eğitim. Ama hayati öneme sahip emniyet ve yargı neredeyse bizim arkadaşlarımızın, yani M H P'lilerin ya da Cumhuriyet felsefesini özümseyen insanların elinde diyor ve devam ediyor. Zamanı geldiğinde Cumhuriyet felsefesine inanmadığı belirlenenler ve suça bulaşanların hepsi bir hamlede temizlenecek. Eskiden bir partinin kadrolarının temizlenmesi yıllar alabilirdi. Şimdi ise kadro temizliği çok kolaylaştırıldı. elli yılda oluşan kadroları elli günde temizleyebilecek bir altyapı var. Üstelik de nasıl çalıştığı yakın geçmişte test edilmiş durumda. Cumhurbaşkanı sistemine geçilirken Erdoğan bu kadar geniş yetkiye sahip olabileceğini aklından bile geçirmeye çekiniyordu. Biz Sayın Erdoğan kendisiyle ilgili hani hangi yetkiyi düşünüyorsa onu onayladı ya da onaylamasını uygun hale getirdik. Erdoğan bugün sahip olduğu yetkilerin kapsamına kendisi bile şaşıyor. Bu bir yönüyle Erdoğan'a kurulmuş tuzak gibi de algılanabilir. M H P istese yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde ortaya çıkan tablodan sonra A K P'yi iktidardan düşürecek adımlar atabilirdi. Bunu yapabilecek bir ortam ve M H P'de bunu başarabilecek kurmay zekaya sahip siyasetçiler vardı. Biz bunu yapmak yerine iki bin on beşte A K P'nin önünü açtık. Eğer o zaman iktidardan uzaklaşsa muhalefette yeniden toparlama imkan ve ihtimali vardı. Son sekiz dokuz yılda A K P ve lideri muktedir olarak iktidarda olduklarını hücrelerine kadar inanıyor ve öyle davranıyor. Buna karşılık toplumdaki beklentilerin bütünüyle yok olup gitmesi sağlanmış oldu. Bir daha muhalefet çok büyük bir yanlış yapmadığı sürece A K P ve onun temsil ettiği zihniyetin iktidar yüzü görmesi mümkün değil. Yani M H P şartların olgunlaşmasını bekliyor demeye getirmiş.
Türkiye'de bütün partiler tek kesimi temsil ediyor. Toplumun birbirine ters gibi görünen iki kesimi temsil edebilen tek parti M H P'dir. Bunu unutmayın diye de devam etmiş. Evet. Bu şartların olgunlaşması meselesi on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasında ikinci Ordu Komutanı Bedrettin Demirel'in biz aslında yönetime el koymayı bir yıl önce planlamıştık, şartların olgunlaşmasını bekledik demesi gibi M H P de A K P zihniyetinin bir daha gelmemek üzere gitmesi için şartların olgunlaşmasını bekliyor. Şu lafın altını çiziyorum. elli yılda oluşan kadroları elli günde temizleyebilecek bir altyapı var. Üstelik de diyor bu M H P'li üst düzey kurmay, üstelik de nasıl çalıştığı yakın geçmişte test edilmiş durumda. Yakın geçmişte nasıl kadrolar biçildiyse elli günde de bu kadrolar öyle biçilir diyor. Ahmet Karabay'ın kulisini ekrana getirdim. Evet. Fakat botlara binip ülkeyi terk eden Türkiye veya Türkiye yurttaşları gerçeği var. B B C Türkçe'den getireyim bunu. Sıcak haber bu. Yarın öbür gün ne olacağından daha önemli bu. İngiltere'de yılın ilk yarısı botlarla ülkeye düzensiz giriş yapanların yüzde onu Türkmüş, biliyor musunuz? Manş Denizi'ni teknelerle geçerek gelen göçmenlerin sayısı İngiltere'ye yılın ilk yarısında rekor kırmış. Sağlık çalışanları ve öğrencilerin düzenli göçüyle ülkeye gelişinde ise düzenli legal göçmen azalma görülmüş. yüzde on sekiz artmış geçen yılın aynı dönemine göre ilk altı ayda botlarla Fransa'dan, Fransa kıyılarından İngiltere'ye geçenlerin sayısı on üç bin dört yüz seksen dokuza çıkmış. Ve bu illegal yollarla İngiltere'ye e, giren insanların yüzde seksen biri. Botlarla Manş Denizi'ni geçmek, Meriç'i geçmek, Ege, Ege'yi geçmek gibi değil. Son derece hırçın ve zorlu koşullar var orada. Enteresan bir veri var. Hükümet düzenli olmayan girişleri saymaya başladı. iki bin on sekizden beri yüz otuz üç bin kişi botlarla İngiltere'ye geçmiş. Bunların yüzde yetmişi erkek ve beşte biri de on sekiz yaşın altında erkek. Bu yılın ilk yarısı düzensiz ülkeye gelenlerin, ki bu satır Türkiye'yi ilgilendiriyor. Bu yılın ilk yarısı düzensiz İngiltere'ye gelenlerin yüzde on sekizi Afgan, yüzde on üçü İranlı, yüzde onu Vietnamlı, yüzde onu da Türk, yüzde dokuzu Suriyeli. Suriyelileri geçmiş Türkiye vatandaşı sayısı. Fakat yüzde on sekiz Afgan'a da dikkat çekmek istiyorum. Bu da İngiltere ilgilendiriyor. Siz gider o ülkeyi karıştırırsanız, Amerika elbette karıştırdı. yirmi yıl boyunca iki trilyon dolarlık bir e, ekonomik güç devşirip çekildi. Çekildiğinde de Afganistan'ı Taliban'a bırakıp çekildi. Ve Afganist-, Afganlılar göçüyorlar. Afgan, Afganlar bir biçimde ülkeyi terk, ülkelerini terk etmeye çalışıyorlar. Taliban yönetimi altında olmak istemeyen ve ekonomik belirsizlik gören, ekonomik gelecek görmeyen Afganlar.
Siz gidip bir ülkeyi karıştırırsanız o ülkedeki göçmenleri de botlarla kendi kıyılarınızda görürsünüz. Dolayısıyla botlarla geçenlerin yüzde on sekizi Afgan, yüzde dokuzu Suriyeli. Siz gidip Suriye'yi karıştırırsanız Suriyelileri kendi kıyılarınızda göçmen olarak görürsünüz. Günümüze gelelim. Siz İsrail'e silah satarsanız ve İsrail o silahlarla Gazze'yi bombalarsa ve iki milyon Filistinli evsiz, yurtsuz, barksız kalırsa ve yarın öbür gün göçmen riski taşıyorsa bu gruplar, onlar da bir biçimde botlara binirler, binerler ve Batı ülkelerine doğru açılırlar. Niye? Evlerinden oldular. Ayrıca evlerinden olmalarının sebebi belki birinci aktör değilsiniz, İsrail aktörleri, ikinci aktör sizsiniz. Siz orayı karıştırırsanız, karıştırdığınız ülkelerin insanları da göçmen olarak legal illegal fark etmiyor, sizin kıyılarınızda, sizin kıyılarınıza çıkarma yapar. Bu böyledir. Etki tepki. Değişmez. Değişmez bir kuraldır. Ve Batı ülkeleri, başta İngiltere ve Avrupa ülkeleri bıdırdanmadan önce biraz da buna bakmalı değil mi? Buna bakmalı elbette. Evet. dört Eylül'de Sisi geliyormuş. Türkiye Mısır'a da girdi, karıştırmaya çalıştı. Ve muhalif güçleri filan falan fiştekledi. Ondan sonra da katil dediği, darbeci dediği Sisi'yi dört Eylül'de Erdoğan Ankara'da ağırlayacak. Ama işte ülkelerde yönetimler hesap vermediği ve aynı minval üzere devam ettiği sürece dün yediğiniz hurmalar bugün sizi tırmalar olayı geçerliliğini kaybediyor bir yönüyle. Liderler, otoriter liderler elini yıkayıp çıkıyor ve bedeli vatandaş, bedeli halk ödüyor. Bir diğer konu, Türkiye'nin davet ede ede bir hal olduğu ve geldi gelecek geliyor denilen Putin, Türkiye'ye gelmedi ama Azerbaycan'a gitti. İki gün orada ağırlandı. Üst düzey temaslarda bulundu ve ondan sonra ülkesine döndü. Ve çok da fazla Putin'le Aliyev'in ne konuştuğu, neyi konuştuğu Türkiye medyasında kendine yer bulmadı. Evet, maalesef. Diyor ve manşeti noktalıyorum. Haftanın son manşeti. Ekstra bir gelişme olmazsa iyi hafta sonları. Pazartesi tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.